Abicim yanında ekmekle hileli oyun oynuyorsun. Bak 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 nasıl vuruyor adam bak. Bak nasıl vurdu adamı. Bak bak arabayı patlattı bak nasıl vuruyor bak. Bir koşuşu var bak, flash adam bak. Şimdi koşarsa görürsünüz. Bak bak bak. Nereden biliyorsun sen adamın orada olduğunu? Bak dayanamadı şimdi hileyi açtı. Bak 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 duvar arkası atıyor. Buradan PUBG yetkilisine sesleniyorum. Bunun gibi oyuncuların hesabını banlayın. Bunun gibi oyuncuların hesabını banlayın. PUBG yetkilisi. PC pubg Lite yetkilisi. Lütfen bunun gibi oyuncuları hesabını banlayın. Mesela bu adam bir yıl ban yesin. Benim 16 kilim var. Adam beni öldürdü. Bir yıl ban yesin bence bu adam. Hatta şuradan reportumu da yapayım ben. Hile. Az önce bir koştu var ya bu adam. Flash gibi. Bak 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 nasıl vurdu bak. Bak nasıl vurdu bak. İsme bak. Vurduğu kişilere bak. Aynı adam. Abi bu adam. Ya şu videoyu kapatam. O zaman ben bunu PUBG yetkilisine bir yollayayım bu videoyu. Veyahut da ben bu videoyu YouTube'a yükleyeyim. PUBG yetkilisi görürse banlasın lütfen bu arkadaşı. Çünkü yeter artık, ben bunun gibi hilecilerle oynamaktan bıktım. Şu hesabı bir yıl banlanmasını istiyorum kamera netli. Şu hesabın bir yıl banlanmasını istiyorum. Adamın adı bu. İzleyelim birazcık flash gibi koşsun bu adam. Ya koşuyor çünkü bak flash gibi de koşuyor.